Arkadaşlar merhaba. E, MEBİ A Y T denemelerinden ikincisinin yirmi sekizinci sorusunun benzerini çözeceğiz. Bakalım aşağıdaki dik koordinat düzleminde f fonksiyonunun grafiği ve grafiği A ve B'de teğet olan iki tane doğru verilmiş. Buna göre bire dört, birden dörde x f ikinci türev x dx ifadesinin değeri kaçtır diyor. Bir integral alacağız. Şimdi şu ifadeyi bizim tanımamız gerekiyor. Yani biz integral x çarpı f ikinci türev x dx ifadesinde şu kısmı, bakın şu kısmı iyi tanımamız gerekiyor. Çünkü bu kısım çarpımın türevinin bir parçasıdır. Şimdi çarpımın türevi neydi? Birincinin türevi çarpı ikinci artı ikincinin türevi çarpı birinciydi değil mi? Şimdi bu birincinin türevi çarpı ikinci olarak yorumlanabilir. Yani biz şuna birincisi, şuna da ikincisi dersek birincinin türevini almış, ikinciyi yazmış. Biz bunun yanına ikincinin türevini alacağız. Bu sefer x'in türevi bir yazmıyorum. Birinciyi aynen yazacağız. F türevi x dx diyebiliriz. Tabii bunu eklediysek bir de bunu çıkarmamız lazım. F türevi x dx. İkinci aşamada integrali bir araya getirelim şu ikisini. Burası x çarpı f türev x'in türevidir. Eksi integral f türev x dx'tir. Bu arada sınırlar var tabii hep. birden dörde, efendim birden dörde. Sonra x f türev x'in türevi olduğu için bunu integralini aldığımızda x f türevi x olacaktır. birden dörde f türevi x'in integrali de fx olacaktır. Sınır ikisinde de birden dörde. Finalde dört yazacağız yerine. dört f türev dört eksi f dört eksi bir f türev bir eksi eksiden artı f bir olacaktır. Bitişe yaklaştık. F türev dördü ve f türev biri söylememiz lazım. Bir de f dört ve f biri söylememiz lazım. Şimdi f dört ve f bir kolay. F bir bir, f dört de üç değil mi? F dört üç, F bir de bir. Türevleri söylemek için de burada ne yapmamız lazım? Dikey bölü yatay yapmamız lazım şuradaki üçgenlerde. Mesela birdeki e, birden çizilen teğetin eğimi ne yapacaktır? Dikey bir, yatay üç. Bir de dört için bakalım. dörtte de şöyle şuraya alırsak burası da ne yapacaktır buradan eğim? dört bölü dörtten bir olacaktır. Yani şu birmiş, şu da bir bölü üçmüş.
Finalde artık toparlayalım bu ifadeyi. dört çarpı bir dört eksi üç eksi bir bölü üç artı bir oldu. dörtten üç çıkardım bir. bir ekledim iki. ikiden bir bölü üç çıkarırsam da beş bölü üç yapar diyebilirim. Çarpımın türevinin bu parçası, çarpımın türevinin bir parçası, örneğin birincinin türevi çarpı ikinci kısmına bir ekleme yapıyoruz. İkincinin türevi çarpı birinci diye. Bir de onu çıkarıyoruz. Sonra orada çarpımın türevini bir arada yazıp integral alıp yandaki de nasıl bir şey getiriyorsa onu da getiriyoruz. Ve böyle bir çözümle karşılaşıyoruz arkadaşlar. Bunun ikinci bir yolu daha var. Merak edenler için ikinci yolu da göstereyim. İkinci yolu şu. Şimdi türev ve integral diyoruz. Türevin altına x'i yazıyoruz. İntegralin altına da f ikinci türevi yazıyoruz. Türevi sıfır olana kadar türev alıyoruz. X'in türevi nedir? bir. birin türevi de sıfır. Bu tarafta da eş sayıda integral alıyoruz. Yani ikinci türevin integrali birinci türev. Birinci türevin integrali de fx oluyor. Sonra soldan şöyle bir çapraz x ile f türevi x'i çarpıp önüne artı koyuyoruz. bir ile fx'i çarpıp önüne eksi koyuyoruz. Bu bize cevabı verecek. Yani x çarpı f türevi x eksi bu x'inin çarpımı da fx'tir. Kaçtan kaça? birden dörde. Bakın az önceki kalıpla karşılaştık. Böyle de bir çözüm metodu var. Ama tabii ki gönül ister ki herkes çarpımın türevinin parçasını böyle yüz metreden tanısın mutlaka e, diyebilirim. Çarpımın türevi ve bölümün türevi sınavın arkadaşlar ya bu sene yüksek ihtimalle beklediğim soru tipidir. Çünkü geçiyor. Devamlı bakıyorum MEBİ denemelerinde var. Her tarafta var zaten, M E B kitabında var. Önemli bir soru tarzı diyebiliriz. Buna da değinmişler. Yine çalışmalara devam edeceğiz. Başka videolarda atacağım. İntegralden, başka konulardan da atacağım. Ee, isteklerinizi yazabilirsiniz yorumlara. Abone olun. Ee, bildirimleri açın. Bir isteğiniz olursa söyleyin. Ee, iyi çalışmalar diliyorum. Sınava kısa bir süre kaldı. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.